Herkese yeni bir rehber videosundan merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bu loncadaki, Macera Perest loncasındaki ödülleri, görevleri nasıl yapıldığını, neler verdiğini vesaire onlar hakkında genel bir bilgi videosu hazırlayacağız. Oyunun başında bu madene ilk girdiğinizde böyle bir sinematik karşılıyor sizi. Hemen şöyle ben bunu hızlıca geçeyim. Bu sinematik sonunda bize bir tane paslı kılıç veriyor ve artık lonca, lonca için çalışmaya başlıyoruz madende. Şöyle bir görev geliyor hatta beşinci seviyeye ulaş diye. Bu beşinci seviyeye ulaştıktan sonra bize diğer bir görev gelecek. O görevde lonca için bize görevler açacak. on tane bize balçıkçı öldürmemizi isteyecek görev için. on tane balçıkçı öldürdüğümüzde lonca kapısı açılacak ve artık lonca ile iletişime, kura, iletişime geçebileceğiz. Evet, bu maden için kılıcı aldıktan sonra sizden on tane balçık kesmenizi de isteyecek. O görev geldiğinde o görevi tamamlayacaksınız ve sonrasında loncaya kabulünüz olacak. Loncaya girdikten sonra hemen direkt şuradaki bir liste var. Bu listeye girerek yapmanız gereken görevleri görebilirsiniz. Ben bu görevleri tamamladığım için, hatta tamamından daha fazla öldürdüğüm için, mesela normalde bu balçıklardan bin tane istiyor. Ben bin dört yüz otuz altı tane kesmişim. Çünkü sürekli madene gittiğimiz için madende daha fazla öldürmüşüz. Bunların hepsini tamamladığınızda canavar kesen kahraman isimli bir başarım elde ediyorsunuz. Bunların her birini yaptığınızda da size ekstradan hediyeler veriyor. Bu hediyeler çantamda şu şekilde ben gösterdim. Size şimdi hepsini anlatacağım teker teker. Bu hediyeleri her görev bittiğinde buradaki Gil isimli N P C'den alıyorsunuz. Buraya geleceksiniz görev bittiğinde bu size bir hediye verecek. Her seferinde bir hediye verecek. Bunlardan bahsetmek gerekirse ilk önce balçığı etkileme yüzüğü var. Balçıların hasarlarını engelliyor. Bu balçığı madenin her, her katta çıkabiliyor. Yani birinci katta da çıkabilir, yüz yirmide de çıkabilir. Sabit bir yeri yok. Bunlardan herhangi birinden bin tane öldüreceksiniz ve size bu yüzüğü verecek. Bu yüzük sayesinde de balçıların hasarlarını engellemiş olacaksınız bu yüzük üzerinize takılıyken. Diğerine geçelim. Yabani yüzük. Bu yabani yüzüğü elde etmeniz için de boşluk ruhu kesmeniz gerekiyor. Bunlardan madenin seksen birinci ve yüz on dokuzuncu katları arasında bulunuyor. Bu siyah renkli değişik tuhaf Krobus'a benzeyen yaratıklar var. Bir maskeliler vesaire de var. Altın maskeli olanlar da var. İşte onlardan toplamda yüz elli tane kesmeniz gerekiyor ki size bu yüzüğü versin. Bu yüzük pek bir güzel önemi yok. Ama oyunu bitirebilmek için yapmanız gerekiyor. Normalde ben bu yüzüğü kullanmıyorum çünkü çok az bir hız desteği veriyor. Gereksiz benim için.
Diğer yüzüğe geçersek bu da yarasa. Bu madenin farklı katlarında var. Yani buzul kısımlarında da var, normal kısımlarında da var, işte lav kısımlarında da var, iridiumlarda da, her yerde var. Farklı farklı va-, va-, e, yarasalar var. Bunlardan herhangi birinden iki yüz tane öldürdüğünüzde size bu yüzüğü verecek. Bu yüzük de yarası kesten sonraki sağlığınızı birazcık dolduracaktır. Bu da işe yarayabilen bir yüzük olur oyunun başlarında. Onun dışında diğeri iskelet maskesi. Tabi anlayacağınız üzere iskelet kesmeniz gerekiyor. Madenin kırk bir ve yetmiş dokuzuncu katlar arasında çıkar bu iskeletler. elli tane iskelet kestiğinizde size bu maskeyi verecek ve görev tamamlanacak. Diğeri böcek kafasında bir silah. Başlarda işe yarıyor ama ileride tabii hiçbir işe yaramaz, çöp olur. Ama oyunun baş kısımlarında işe yarayacaktır. Bunu bir an evvel almanız lazım. Benim, benim tavsiyem oyunun başında. Çünkü bayağı sizi bir idare edecek bir silah. Bu da işte maden içindeki tırtıldır, kelebektir. O tarz küçük böcekleri öldü, öldürerek kazanılıyor. yüz yirmi beş tane öldürdüğünüzde gelip buradaki gilden böcek kafasını alıyorsunuz ve bunu normal silah olarak kullanabiliyorsunuz. Hızlı bir silah. Hasarı da başlangıçta kılıçlara göre çok çok iyi. Yani güzel bir obsidian vesaire kılıç alıncaya kadar bence idare edilebilecek bir silah. Bunu almanızı öneriyorum. Diğeri şapkamız. Sert şapka. Bu sadece görünüm kazandırıyor. Bu da madenin bazı çamurlu bölgelerinde yerin altından solucanlar çıkıyor. Hani kafasına vurarak öldürdüğümüz. İşte o, o solucanlar, solucanlardan toplamda kaç tane öldürmemiz gerekiyordu? Onun sayısını şimdi tam hatırlamıyorum da şuradan bir bakayım bir saniye. Ha, elli tane öldürmemiz gerekiyor. elli tane öldürdüğümüzde size o şapkayı veriyor. Ben elli bir tane öldürmüşüm çünkü. Hemen şimdi diğerine geçelim. Hırsız yüzüğü içinde bu madenin özellikle buzul katlarında kırk bir yetmiş dokuz arasındaki buz katlarında zıplayarak gezen top şeklinde yaratıklar var. Hatta bunları öldürdüğümüzde içinden kömür de düşüyor. Hatta ben bunlara toz tayfı yerine kömür, kömür yaratığı da diyorum kendim oynarken. Bunlardan beş yüz tane kesmeniz lazım. beş yüz tane kestiğinizde size bu hırsız yüzüğünü verecek. Bu da nesne düşürme olasılığını arttırıyor. Bu da bayağı bir eşya arayanlar için güzel bir özellik. Diğer yengeç kabuğu yüzüğü benim için oyundaki en iyi yüzüklerden bir tanesi. Çünkü artı beş savunma veriyor size. Gayet yüksek bir savunma bu. Hatta benim kendi şeyimde de, e, yüzüklerimde de ben normalde bu seride değil ama normal diğer oynadığım seride kendi yüzüklerime bile bunu ekledim. Adaya giderek bunu birleştirdim diğer yüzüklerle. Kullanıyorum çünkü artı beş savunma az bir savunma değil. Bu da işte maden içerisindeki yengeçleri öldürmeniz gerekiyor. Toplamda altmış tane yengeç öldürdüğünüzde size bunu verecek. Yengeç kabuğu yüzüğünü verecek. Bundan bana iki tane lazım di-, diyor olabilirsiniz. Zaten bunları aldığınızda bunların hepsi buradaki satıcıya da geliyor. Yani bir kere kazanmanız yeter. Buradan giriyorsunuz. Burada mesela nerede o? Evet, burada. Yengeç kabuğu yüzüğü mesela on beş binmiş. Bir kere kazandığınızda buraya hemen geliyor. Buradan istediğiniz kadar alabilirsiniz. İstiyorsanız elli tane alın. Yani o tamamen size kalmış.
Diğeri gizemli şapka. Bu da yine gösteriş eşyası. Güzel bir şapkadır. Görüntüsü güzel en azından. Bu da madende mumya kesmeniz lazım. yüz tane mumya kestiğinizde size Gil bunu hediye edecek. Diğeri de yine aynı şekilde gösteriş eşyası. Bu da değişik bir şövalye miğferi. Bu miğfer için de elli tane biberex kesmeniz lazım. Oyunda biberex diye gösteriyor. Sizin bildiğiniz tabirle dinozorlar, kertenkeleler diyebilirsiniz yani. Onlardan elli tane kestiğinizde size bu şövalye miğferini verecektir. Diğeri patlayıcı yüzük. Yenilen düşmanların patlaması sağlar. Bu da güzel bir yüzük, etkili bir yüzük. Bu da kertenkele öldürmenizi istiyor sizden. Kertenkele ne diye soracak olursanız bu çöldeki madende üzerinize doğru uçan yılanımsı kollu şeyler var. Yaratıklar var. Onlar işte kertenkele diye geçiyor oyunda. Ve bunlardan iki yüz elli tane öldürdüğünüzde size bu patlayıcı yüzüğü veriyor. Son olarak da yeni ada güncellemesiyle beraber gelen bir şey var. Onun burada bir e, eşyası yok. Eşyasız gelen bir özellik o. Magma tayfı onlar. Bu yeni adadaki gelen zindan içerisinde alev şeklindeki yaratıklar var. Onlardan öldürmeniz gerekiyor. Toplamda yüz elli tane onlardan öldürdüğünüzde buradaki arkadaşa geliyorsunuz. Bu size bir telefon numarası veriyor. Bu telefon numarası buna ait. Hatta ben bilerek şey yapmadım. Burada eşya hizmeti gö- görünüyor gördüğünüz gibi. Ben buradan girmeyeceğim buna. Direkt göstermek için hemen şöyle bir evimize gidelim. Çünkü o bize telefon numarasını verdi. Hemen telefonumuza gidelim şuradan. Buradan telefona gelerek şuradan artık Marlon'u arayabiliyorsunuz. Bu magma tayfı görevi bittiğinde size Marlon'un numarasını veriyor. Buradan direkt arayarak düşürdüğünüz eşyaları posta kutusuna gelmenizi sağlayabiliyorsunuz. Evet, madende bir şey mi kaybettin demiş. En son ben bunları denemek için yapmıştım zaten, göstermek için size. Burada mesela seçtiğinizde direkt onu size posta kutusunuza gönderiyor. Ertesi sabah gelir, anında gelmez. Gece uyuyup uyanın, ertesi sabahleyin posta kutunuza gelmiş olur. Bu sayede kaybettiğiniz eşyaları almak için Marlon'a gitmeniz gerekmez. Direkt buradan kapınıza kadar getirtebilirsiniz. O yüzden bayağı bu da güzel bir özellik. Tabii hepsinin önemlisi oyunu bitirmek için canavar kesen kahraman başarımı gerekiyor. Ve bu başarım için de bunların hepsini kazanmanız gerekiyor. Kısaca bütün görevleri yapmanız gerekiyor. Umarım bu rehber sizin için yararlı olmuştur. Eğer daha fazla rehber istiyorsanız, daha farklı şeyler istiyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Her şeyden önemlisi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hatta yorumlarla geri dönüş yapmayı da unutmayın. Yorumlarınız da çok hoşuma gidiyor. Onun haricinde eğer abone değilseniz de lütfen kanala abone olun. Oyun hakkında veya oyun dışında ya da farklı oyunlar hakkında herhangi bir şey konuşmak, diyalog kurmak istiyorsanız da açıklama linkinde bulunan Discord linkine gelerek oradan Discord'umuza katılabilirsiniz. Bu sayede benimle direkt birebir canlı iletişime geçebilirsiniz. İstediğiniz soruları, istediğiniz konuları konuşabilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmadan herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.